İnsanlar alemine hoş geldiniz efendim. Hemen başlayalım. İş ya da okula otobüsle giden var mı? Hayatında otobüsü kullananlar. Beyefendiyle başlayalım.
Metrobüsü kullanıyorum. Her gün e, Beylikdüzü'nden Ortaköy'e metrobüse gidip geliyorum. E, genelde hamambüs olarak nitelendiriyorum onu. Çünkü çok sıcak oluyor. Klima artık hiçbir işe yaramıyor. İnsanlarımız birbirine karşı çok saygılı. Üst üste gidiyoruz saygıdan.
Seviyorlar da birbirlerini demek.
Tabii tabii çok aşırı bir aşk var. Yani olmasa da oluşuyor.
Peki, teşekkür ederiz. Mesajınız için de teşekkür ederiz. Efendim, aşıklar da e, metrobüs, otobüsü kullanıyor ve sinemadan sonra aşıkların yegane yan yana oturabildikleri yerlerden biri e, otobüsler. Fakat tabii böyle bir durumda da aşık erkek yanındaki kadına nasıl yanaşacağını, nasıl yaklaşacağını bilemeyebiliyor tabii. İzleyelim. Ha bu arada bizim otobüsümüzü
Ben bir düzeltebilir miyim otobüsü hocam?
düzelt, otobüsü düzelt, seyrediyoruz.
Hemen şöyle bir düzelteyim.
Sen oğlum sen görünmek mi istiyorsun, bu mu derdin? <laughs> Hiçbir şey yapmıyorsun, bu mu düzeltmesi?
Çok önemli ama o küçük şeyler hocam.
Var mı efendim otobüsümüzde yolculuk etmek isteyenler? Buyurun beyefendi, buyurun. Siz de gelin. Başka var mı? Buyurun. O böyle yapan, evet. Merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Seçin, oturun. Şöyle arkadaki ikililere merhabalar. Hoş geldiniz, buyurun. Evet, otobüsümüz bakalım faaliyete geçsin. Buyurun.
Ya Arif çok tatlısın ama yani elli altmış durak böyle boşu boşuna benimle geleceksin. Yani sırf beni bırakmak için hiç, hiç gerek yoktu gerçekten. Yani boşu boşuna gelmesen.
Boşu boşuna değil Burcu. Dolu dolu bırakacağım seni. Akbil dolusu.
Bende vardı akbil, bir dakika.
Yo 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 kabul edemem. Gerçekten. Yanında hiçbir bayan akbil basamaz. İşte bu akbil dolusu.
Ya çok tatlısın, sağ ol da yani hiç gerek yoktu valla.
Senin için basıyorum Burcu.
<laughs> Tamam bas.
Kalmamış.
Evet, sesten de anlaşılıyor zaten.
<laughs> Olsun. Olsun, benim akbilim vardı. Bir dakika şimdi bulacağım. Nereye koydum ben onu ya?
Niye rezil ediyorsun abicim beni?
Orada var mı ya?
Niye? Ne oluyor? Ne bağırıyorsun?
Kızım o ne çantanı boşaltıyorsun? Ne o?
Alışveriş poşeti.
Ne poşeti?
Alışveriş.
Ya o kızım o niye çantanda taşıyorsun?
E, çıktım dışarı bir e, ihtiyaç dahilinde markete gireceğim. Hop poşetimi çıkarıyor.
Sonra nasıl taşıyorsun onu?
Böyle.
Tamam devam et, bul akbilini hadi.
Akbilim yok ya, bulamıyorum.
Abicim niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Niye rezil ediyorsun genç adamı burada? Genç kızın yanında. Kendine gel abi.
Bir dakika, ne yapıyorsun?
Herkesi rezil ediyorsun.
Ne yap? Neden bağırıyorsun ona? Ne yapıyorsun? Onun da canı var ya. Nasıl bir şey ya? Bağırma, özür dileyeceksin ondan. Dile özürünü. Boruya bağırıyor ya.
Dostum çok özür diliyorum gerçekten. Yani bir de ah bilemedim. Ah bilemedim.
Neyse olur öyle, olur öyle. Olabilir. Tamam. Of.
Geçebilir miyim?
Geç sen, geç tamam, ben bulacağım şimdi nerede o akbil ya. Burada bir yerde olacak.
Abicim olamaz ya. Kıza kaldım, tek dakikada rezil oldum. Karizmayı çizdirdim.
Buldum. Evet buldum, buraya koymuşum.
İşte bu ses Burcu.
Ya yani gerçekten çok tatlısın. Ya çok çok başka bir insansın gerçekten.
Evet.
Çok teşekkür ederim çünkü jest yapıyorsun ve çok sağ ol yani.
Şu an elimi tuttu, şu an elimi tuttu.
<laughs> Sağ ol.
Hemen bir şeyler yapmam lazım. İşte bu. Zoka'yı yuttu abi.
Efendim? Bir şey, bir şey mi dedin? Yuttu falan.
<laughs> Elimi yuttum o arada.
Ha, e, ha tamam.
Evet. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim biliyor musun Burcu?
Ee, tamam, önemli bir şeyse e, ben seni dinlerim. Ben sana her türlü yardımcı olabilirim. Yani ben kardeşin, baldızın, her şeyin olurum ben senin. Söyle.
Burcu.
Söyle, dinliyorum.
Gerçekten. Burcu ben...
Söyle.
Ben...
Evet, sen tamam.
Ben seni çok seviye...
Seviye mi?
Çok seviye tespit sınavı.
Seviye tespit sınavına mı gireceksin? Ne yapayım, çalıştırayım mı? Nasıl bir şey? Anlayamıyorum arkadaşım.
L, S, Ö, S, S, O, S, S.
Evet. Ö S S'ye daha...
Var evet. M, E, Ş, K, A, Ş, K.
Arkadaşım bak açık ol. Sen rahat ol, bana açık açık söyle. Ne, nedir derdin? Söyle, dinliyorum.
Ya ben çok kastım ya. Tamam.
Biraz evet kastın hadi.
Burcu.
De, evet.
Ben seni çok, çok ama çok
Çok.
Ulan durdurun otobüsü lan! Durdurun! Lan geliyorum orada! Lan bekleyin! Lan!
Oy! La yardım edin! Oy anani danani! Oy! Ölürüm ha buradan araya kadar ağrı girdi ya la. Oy! La koca karıya bir yer verin. La herkes uyuma taklidi yapay, ne bu vakfı kebir dolmuşum ya? Hey ölüyorum. Oğlum kalk yerine yat, boynun tutulmasın.
Ya Arif, kadıncağıza yer versene, hadi kalk. Kalk sen erkeksin, kalk. Arif, Arif kalkar mısın? Arif kalkar mısın ya? Ay inanamıyorum, yuh ama ya.
Cibiliyetsiz. Namun öküzü gibi yatmış avrada. Ben onu uyandırmasını bilirim kızım, dur.
Allah aşkına teyze ya, böyle bir şeylik görmedim ben.
Uşak bana yer ver düşmeyeyim. Avcılardan önce Merter'de ineceğim. Ayağı neden kal bozuşmayalım. Ula bundan böyle konuşmayalım. Deli kafarozluyu kırmayayım kalbini. Yer vermezsen eğer herkes herkesi döver.
Gidiyorum teyze.
Balıklar ağlar sonra sular yükselir. Bu da sana ders olur, boyun devrilir. Hey! La hey! Kalk lan! Kalk! Allah! Allah! Ha burası da rahattı, airbag gibi. Oh! Ben güzel yere denk geldim, yumuşacık maşallah. Oh, pamuk gibi. Güvenli de kaza maza olsa sarar beni. Oh!
Ya teyzeciğim. Kabus musun? Ne yapıyorsun ya? Bir kendine gel. Te, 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 ne yaptın ya? İlan aşk ediyoruz burada. Allah bir izin vermedin ya.
La otobüste ilan aşk mı edilir? Cibiliyetsiz, tipsiz.
Ne?
Değişik. İnsan gider şampanyayla teklif ederse gitmişsin akbil basık teklif ediyorsun lan.
Ama nasıl ya, inanamıyorum, sen bana ilanı aşk mı edecektin yani?
Evet.
Arkadaşım, insan bir gazoz içerken, bir sütlaç ka- kaşıklarken bir şey yani, bu ne ya, otobüste mi edeceksin sen bana ilanı aşk?
Burcu.
Değişik. Tipsiz, entel.
Ha?
Namon gayu gibi tipin var.
Doğru.
Entel, tipsiz.
Tipsiz. Arkadaşım bak sen çok çirkinsin, tamam mı? Hani özür diliyorum ama tipsizsin sen ya. Ya ben seninle çıkmam ki, anlatabiliyor muyum?
Ya Burcu niye insanın yüzüne yüzüne söylenmez ki bu ya?
Gel oraya arkandan söyleyeyim. Dön bakayım. Allah affetsin, ensen yüzünden daha güzel evladım.
Allah'ın tipsizi. Değişik.
Allah'ım inanın. Teyze bu yüzden yani sen benimle elli altmış durak gelecektin. Ondan sonra bana çıkma teklif edecektin. Bu mu? Arkadaşım sen mal mısın?
Kızım dikkat et, dikkat et. Allah bilir elini tutmaya geldi buraya. Allah muhafaza. Allah muhafaza elini tutacak senin. Cibiliyetsiz, tipsiz.
Ya teyzeciğim ne oluyorsun, bir kendine gel ya. Hiç aşık olmadın mı sen?
Olmadı, mantık evliliği yaptım.
Dur dur teyze. Doğru söylüyorsun sen. Sen nasıl bu, nasıl bir cesaret bu ya? Sen nasıl bir insansın? Ben ineceğim. Kaptan! İnecek var. İndirin beni bu hattan. Ben iniyorum.
Burcu!
Tıs.
Burcu gitme! Ya Burcu ya! Burcu gerçekten saçlarımı kestiririm.
Ha buraya geleyim.
Gözlüğümü çıkarırım. Estetik ameliyat olurum Burcu!
Öbürü daha rahattı la, bu ne böyle? Adamın her yanına bakayım. Yumuşacık pamuk gibiydi la. Demek sağ tarafları ayrı ediyle. Oğlum. Evladım boş ver, gidenin arkasından da çok da üzülme. Ne edeceksin?
Ya, ya çok böyle başkaydı ya teyze.
Oh. Lan neyi başkaydı? Böyle gavak gibi boyu var. Boyda marifet olsa gavak ağacına hamsi çıkardı. Fındık kugarı gibi burun. Sen oğlum daha böyle gençsin, yakışıklısın, böyle daha iyilerine layıksın. Yani daha deneyimlilerine layıksın.
Allah razı olsun teyze. Teyze ağzından bal damlıyor ya. Gerçekten. Ama hani onda bir safiyet, bir temizlik vardı.
Ne yapıyorsun?
Ben mi hocam? Yolculuk ediyorum hocam.
Hayır yani ne o kendinle ne yapıyorsun öyle bluzunla falan?
Ha, terlerimi siliyorum hocam.
Terlemiş mi?
Evet hocam, e, tişörte değmeyen yerler terlemiş.
Ee?
İşte öyle oluyor hocam.
Peki tamam, devam edelim.
Ya teyzeciğim, evet çok haklısın ama o başkaydı ya. Böyle saftı, temizdi, götürmesi kolaydı.
La oğlum boş ver ya. Azıcık karşına çıkan fırsatların değerini bil. Bak şimdi sen dul sayılırsın. Biliyor musun ben de dulum.
Şu an duldum kaldım.
Pardon. Şimdi yolda giderken ani bir trafik tıkanması olsun, bir fren yapsın otobüs.
Evet hocam.
Sen de o arada belki arkadaşına yaklaşabilirsin. Hadi bakalım.
Lütfen izleyin hocam.
Evladım karşına çıkan fırsatların kıymetini bil.
Allah! Evladım aman aman.
İyi misin teyze?
İyiyim evladım iyiyim.
Teyze.
Ha burada, ha buradan tut düşmeyeyim.
Elim kal...
Oy.
Teyzeciğim elim kaldı.
Allah!
Teyze elim kaldı.
Bırak kalsın, kırk yıldır oraya dokunan yok.
Teyze alabilir miyim elimi ya?
Oh! Oy! Bu bana yeter.
Öf.
Evladım daha ileri gitmek istiyorsan söyleyeyim, Mert'e kalmadan ineceğim. Elini çabuk tut.
Hayır. Hayır. Olmaz, hayır. Aa! Çantam, çantam.
Çantan kaldı değişik. Oh be! Nedir ya? Hep aynı numarayı yaparım ya. Başka türlü yer vermiyor bunlar. Allah! Oh be! Yine bir genci yerinden ettim ama olsun. Sağlam yer. İki kişilik. Oh! Ver lan müziği.